Değerli okurlar, kitap severler, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sokağa çıkma yasağı olan bu günlerde bol bol e, kitap okuyorsunuzdur. Şimdi benden e, daha önce kitap satın aldıysanız eğer bütün kitapları bu şekilde e, streçlediğimi rahatlıkla görmüşsünüzdür, fark etmişsinizdir. Bu konuda da çok fazla övgü de alıyorum. Özellikle internetten e, gitti gidiyor mağazamızdan kitap satın alan müşteriler tarafından bu paketleme hususunda gayet güzel yorumlar aldım. Şimdi şöyle paketi açayım. Şimdi birçok mağazada tabii bu streç olayı söz konusu değil. Kitaplar raflarda bu şekilde gördüğünüz gibi e, durmaktadır. Şimdi vatandaş geliyor iş yerimize. Kitap e, kendisine e, alacak. Bu kitabı raftan alıyor. Şimdi rafta olması ne demek? Bir başka müşteriye bu kitap satılacak anlamına geliyor değil mi? Bu arada e, şunu da altına çiziyorum. Teşhir ürünü bizim ülkemizden başka hiçbir yerde yok. Özellikle teşhir ürünü koyuyorlar. Birçok bizim gibi raf perakendecisi vatandaş gelsin, müşteri gelsin, o teşhir ürününü karıştırsın, diğerlerine dokunmasın. Şimdi bizde tabii teşhir ürünü diye bir seçenek yok müşteriye e, sunduğumuz. Başka mağazalarda var mı? Siz gördünüz mü bilmiyorum. Şimdi geliyor arkadaş, raftan aldı kitabı. Bu kitabı nasıl bakması gerekiyor? Bu şekilde. Fazla açmadan, burkmadan, hatta kimine denk geldim? Tavuk döner yemiş. Bir elinde tavuk döner. Ketçap mayonezi raftan kitap alıyor. Kitapları e, kurcalıyor vesaire. Bunlar uç örnekler. Başka bir e, müşteriden de bu kitabı alıyor. Bu şekilde ikiye ayırıyor. Bunu tamamen bu şekilde kurcalıyor. Şimdi bu kitabı tamam bakarsın. İçine de bak. Bir eksik var mı? Arkasına bakabilirsin. Önüne bakabilirsin. Zaten arka tanıtım yazısında her şey yazılı. Şimdi sen bu kitabı raftan alıp bir başkasına satacağımız kitabı bu şekilde ikiye ayırıp baktığın zaman ne oluyor? Hemen göstereyim size. Gördüğünüz gibi kitap bu şekilde kapağı nasıl kalktı değil mi? Bunu aynı şekilde tekrar e, ne oluyor? Rafa koyuyoruz. Ya da bazıları kenarını e, kıvırtabiliyor bakarken. Bunlar da başımıza geldi. Şimdi belki sizin için bu sorun olmayabilir ama bunu sorun yapan müşteriler de var. Çok fazla titiz kitaplar konusunda özellikle, ya bu kenarı kıvrılmış, başkasına değiştirebilir miyiz ya da başka var mı diyenler oluyor. Şimdi biz çok büyük bir müessese değiliz. Her bir kitap, her kitaptan elli tane, yüz tane e, alamıyoruz. Bu şekilde teşhir koyabilecek durumumuz da e, söz konusu olmuyor. Bu yüzden bu benim çok fazla gözüme batıyor.
Size net söyleyeyim. Sizden ricam, kitap raftan aldınız. Bunu bu şekilde ikiye ayırmadan, tamam mı? Affedersiniz, e, insan e, gibi diyorum. Şöyle kenar hafifçe, hafifçe arkadaşlar. Bu kadar kolay. Bu rahatlıkla bütün sayfayı bu şekilde görebiliyorsunuz. Hani illaki içine de bakacaksınız. Tabii arka tanıtım yazısı, ön kapağında gerekli bilgiler zaten bir kitabın yer alıyor. Hani bunu tamamen içine tek tek sayfa sayfa kurcalamanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Bu diğer bir e, hususumuzdu. Bu arada e, tişörtümdeki e, şarkıcıları tanıyan var mı? Videomuzun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim. Diğer husus, pazarlık. Doğru, pazarlık sünnettir. Pazarlık yapın. Ama bunun da bir dozu olmalı. Şimdi bazı müşteriler öyle bir pazarlık yapıyor ki, öyle bir pazarlık yapıyor ki, hani e, kaba tabirin nazikçesi küçük tuvalet pazarlığı derler. Bizim esnaf e, tabiri kullanmak gerekirse esnaf diliyle. Bunun da suyunu çıkartıyorlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi bir kere yap pazarlık. on dokuz lira kitap. on yedi olur mu? on altı olur mu? on beş olur mu? Tamam. Ya üç beş kitap alayım. İşte on liradan ver. Biraz daha aşağı indir. Biraz daha indir. Hatta hatta telefonu açıyor. Değerli dostlar, giriyor işte internete. Nereye girdi? Kitap yurduna girdi. Ay bakın kitap yurdunda işte kaç? beş lira. E sizde niye on lira? Hadi şimdi muhabbet döndü. Bu sefer kitap yurdu, internet satışları daha ucuz, daha indirimli. Sen neden daha pahalıya satıyorsun? Az önce onu izah ettim. Yani bu pazarlık öyle bir boyutlara e, geliyor ki bir noktadan sonra artık e, biz de yani tamam hani esnafız, elimizden e, geldiği kadar sabır e, gösteriyoruz ama bazı kişiler maalesef bu sabrımızı aşırı derecede zorluyorlar, e, taşırıyorlar. Sünnettir, yapın pazarlık ama bir noktadan sonra da değerli okurlar bu pazarlığı hani kesin. on dokuzsa on yedi olsun, hadi on beş olsun ama bunu da on liraya almaya lütfen e, çalışmayın bir kitabı. Sonuçta bu kitabın bize de bir gelişi var. Ben e, imal etmiyorum. Hani imal ediyor olsam, e, yayın evi olsam doğru, daha büyük kar marjı söz konusu olur kitabı satarken ama maalesef ben de tedarikçiden alıyorum. Bizim tedarikçilerimizde de onu da izah edeyim. Aldığımız en büyük hani çok baba indirim yüzde ellidir. Bu da böyle çok satan bildiğiniz mesela İlber Ortaylı'nın kitapları için söz konusu değildir. Çok satan bildiğiniz kitaplarda bu indirim oranı söz konusu değildir. Daha orta ve e, küçük ölçekli yayın evlerinin basmış olduğu kitaplarda yüzde elli, işte yüzde elli beş, hatta e, Bazılarında yüzde altmışa kadar indirim alabiliyorsunuz ama bunlar, tekrar altını çiziyorum, Simyacı, işte Can Yayınları, İnkılap, İletişim vesaire gibi yayın evlerinden söz konusu e, değil. Hemen başka hususa e, geçelim. E, bu arada internetteki fiyatları gösteren de e, çok oluyor. Hatta geçenlerde bir e, hanım müşteri geldi. D N R sitesine girmiş. dört tane kitabı e, toplamış, sepete atmış. yetmiş altı liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir tutar. E, siz kaça getirirsiniz? Hani bana e, direkt gösteriyor internetten. Şimdi şahsen ben de e, hem satıcıyım, aynı zamanda başka bir esnaf için müşteriyim. Yani bir iş yerine girip de şurada Ahmet'te ya da Mehmet'te, Hüseyin'de şu para, sende niye bu para demem. Ha onlara giderim sorarım fiyat. Ama kardeşim sende bu para, onda bu para diye bunu dile getirmem. Siz de isterseniz dile getirmeyin. Ben şahsen e, o müşterinin gibi internette hani girip de bak internette bu firmada bu para, sende kaça? Hatta ben bana geliyor fiyat soruyor. İşte nedir? Saftirik e, on dört var mı? Var. Kaç para? İşte yirmi sekiz lira tavsiye eden perakende satışı. Giriyor internete. İşte internette bakıyor yüzde otuz, yüzde kırk indirim falan, bir tane siteyi açıyor. Hop gösteriyor. E buyur burada işte kaç lira? yirmi lira. Şimdi böyle bir e, alışveriş yok. Ama gel gelelim son az önce söylemiş olduğum gibi bir iki yıl içerisinde internetteki satışlar daha fazla e, arttığı için e, bu tür durumlarla çok fazla e, maalesef ki karşılaşıyoruz. Bizi ister istemez e, üzüyor. Tabii bu sözlerim istisna e, olan kişilerin dışında muhakkak. Elbette bu e, bunları yapmayan, e, bilginin pazarlığını özellikle, hatta bu konuda da bir yazım vardır benim iş yerimde, bilginin pazarlığı olmaz şeklinde A dört kağıda yazmışım. Bu söz de bana aittir değerli takipçiler. Pazarlığı e, dozunda, kararında bırakmanızı e, öneririm. Diğer bir hususa geçelim. Şimdi kitap siparişi. Doğal olarak e, biz de dahil, hatta hangi firmadan alışveriş yaparsanız yapın, bizim e, işimizin çeşidi bitmez. Milyonlarca kitap var. Bu hususta e, daha önce alışveriş yapmış olduğunuz e, kitap evlerine kitap siparişini e, kitap siparişi elbette ki veriyorsunuzdur. Elin, e, elinde olmayan kitabı ne yapacak? E, esnaf tedarikçisine bakacak, sitesinden e, sipariş edip e, getirttirecek. Hatta bu hususta George Orwell'ın e, Kitaplar ve Sigaralar eserini okumanızı öneririm. Şimdi müşteri geliyor. Hemen gene bir örnekle. İşte ne var mı? Uçurtma Avcısı misal. Var mı? Elimizde maalesef e, kalmamış ya da yok elimizde. Genelde e, kitap evlerinde hani çok satan, genel bir kitle tarafından çok e, beğenilen, eski yeni fark etmez kitapları rahatlıkla bulabilirsin. Ama bunun haricinde çok e, satmayan, ayda yılda bir müşterinin e, sorabileceği elbette ki kitaplarda e, mevcut. Bu kitapları her kitap evinde gidip rahatlıkla bulamazsınız. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? E, kitap evine gidip sipariş etmeniz gerekiyor. Şimdi bu sipariş hususunda da George Orwell bir dönemler ya kitap evi işletiyordu, orayı tam anımsayamıyorum, ya da kitap evinde çalışıyordu. Aynen şu şekilde anlatıyor. Müşteriler geliyor, işte elimizde olmayan kitabı sipariş ediyorlar. Biz de e, yazıyoruz. Normal isim, soy isim, işte istediği kitap. Daha sonra işte tedarikçiden getirtiyoruz kitabı. Daha sonra ne gelen var, ne giden var. Bir zaman sonra bir baktık gidiyor arkada depoda sözle. Bakın tekrar ediyorum. Sözle sipariş alıp da o siparişler alınmamış kişiler tarafından alınmamış o kadar çok kitap birikmiş ki dağa kadar oluşmuş diyor. Kitapta aynen bu şekilde anlatıyor. Sözle sipariş olmaz. Ha, kitap evini e, sahibini çok iyi tanıyorsunuzdur. Defalarca alışveriş yapmışsınızdır. Aranızda artık güven kesinlikle inşa edilmiştir. Bu hususta, bu durumda e, doğru kapora, herhangi bir güvence e, vermemeniz gayet normaldir. Esnaf, e, satıcı kitabı getirir, size telefon açar. İşte Özlem Hanım kitabınız geldi, buyurun gelip alın. Şimdi onun haricinde ilk defa alışveriş e, yapan herhangi bir müşteri mesela geliyor. E, elimizde kitap yok, tamam sipariş edelim, yardımcı olmaya çalışıyoruz, sipariş edip getirelim diyoruz. Tamam, isim, soyisim, telefon mesela aldık. Daha sonra e, mümkünse sizden kitabın ücreti, işte kitap kaç para? otuz beş lira, beş on lira kapora ya da kitabın ücretini hani rica. Kimi hay hay rahatlıkla e, veriyor. Kimi e, ben daha kitabı almadım ki. Şimdi sen yoldan geçen vatandaşsın canım kardeşim. Ben yirmi dört yıldır buradayım. Hani ben seni bir daha nerede görürüm? Sen yarın sabah gel, ben gene buradayım. Hani sen şimdi e, bana para vermeden, e, ben geçerken alırım. Öyle bir e, sipariş şekli maalesef yok. Geçerken alırım. İşte buraya yolum düştüğü zaman e, gelirim. Siz getirin. Ben işte arkadaşımı gönderirim, aldırırım. Biz bu hataları, e, hata diyorum bakın, net söylüyorum. Eğer hani bu işi bir gün yaparsanız, kitabevi işletirseniz sözlerimi çok daha iyi anlarsınız. Bu hataları e, çok önceleri e, yaptık. Aynen George Orwell'ın bahsettiği gibi dağ gibi Dağ gibi kitap oldu. Kur'an-ı Kerim siparişi verip iki tane almayan müşterim bile var. iki yüz yirmi liralık kitap siparişi verdi. yirmi lira kapora bıraktı. üç sene oldu. Hiç abartısız. iki yüz yirmi lira kitabı biz getirdik. yirmi lira kapora aldık. Ne gelen var, ne giden var, ne arayan var, ne soran var. Hani bu konuda artık net bir çizgimiz var. Çok eğer e, samimi olduğumuz kişi ise, devamlı müşterimizse kapora almaya biliriz. Ama onun haricinde ilk defa alışveriş yapıyorsa kişi kapora bir güvence bedeli ya da kitabın ücretini muhakkak bırakmalı. Ha bırakıp da bizden, tamam bizden bu kaporayı bıraktığıma dair, bu ücreti bıraktığıma dair kağıt isteyen de oldu. Kartvizitimizin ya da broşürlerimiz var. Broşürlerin arkasına yazıyoruz. İşte olasılıksız kitabı için otuz beş T L ücret alındı şu tarihte vesaire, imza müşteriye veriyoruz. Ama müşteriye şunu da söylüyoruz. Muhakkak kitabı teslim almaya geldiğiniz zaman size vermiş olduğumuz bu kartviziti, broşürü de bize geri getirin. Bu şekilde müşterilerle kendi aramızda, özellikle yabancı müşterilerle bir ticaret şekli e, geliştirdik. Bundan memnunum. Ha kapora veremiyorum, veremiyorsan yok dönüşte gelirim, siz getirin, yarın uğrarım, haftaya gelirim, annem gelir, babam gelir vesaire. Hani kusura bakmayın, bu şekilde kitap getirdiğimiz zaman az önce söylemiş olduğum gibi dağ gibi arkada kitap birikti. Halen de e, o kitaplar elimizde mevcuttur. Hani durur. Çünkü işimizde milyonlarca çeşit olduğu için e, sizin sipariş edip getirmiş olduğunuz kitabı bizim bir başka müşteriye kolay kolay satma ihtimalimiz yok. Yani binde bir, on binde bir. Yani yıllardır bu işi yapmama rağmen ilk defa e, duyduğum kitap isimleri oluyor benim. Hemen diğer hususa geçelim. Videoyu da fazla e, uzatmadan. Müşteri geliyor kapıdan içeri. Yeni kitap var mı? Hayda, buyur şimdi buradan yak. Şimdi yeni kitaptan e, kasıt nedir? Şimdi Türkiye'de her gün değerli okurlar elli tane altmış tane kitap çıkar. Şimdi yeni kitap var mı diyen e, kişi sanki geçmişteki bütün kitapları okumuş, bitirmiş, yeni kitap arıyor. Hani yeni kitap e, yoksa elinizde, ben zaten eskiyi okudum, okunacak o zaman kitabım yok. Değerli takipçiler, okunmamış her kitap yeni kitap sayılır. Hani bu düşüncede e, olan arkadaşlar varsa bu videoyu izleyen, hani şu yeni kitap e, düşüncenizden artık bir sıyrılın. Hani geçmişi bitirdiniz mi? Hangi ara okudunuz bu kadar kitabı?
Bu yüzden hani alışveriş yaparken yeni kitap var mı diye mümkünse bir soru e, yöneltmeyin. Kategori sorun, tür sorun ya da bir yazar ismi söyleyin. Onu da geçtim. İşte çok satan kitaplar, işte tarih bölümü vesaire vesaire. Hani bunları sorun ama yeni kitap var mı? Bu da çok fazla e, gelen bir sorudur. O yüzden e, değinmek istedim. Bunu sormayın. Önce elinizde varsa onları okuyun. Tamam mı? Ya da diğer kategori kategori vesaire ya da yazar ismi şeklinde kitapları sormanızı çok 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 rica ediyorum.